Bu bölümde Clash of Clans bomba kulesinin ne işe yaradığını göreceğiz. Bomba kulesi çalışmıyor ama e, saldırırken çalışıyor gibi gözüküyor dostluk savaşlarında. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Yanımda bu arada Yusuf var.
Hoş bulduk.
Ne demek?
<clears throat> Ben dalıyorum.
Dal.
Bomba kulesinin olduğu taraftan dalalım.
Fark etmez. O ne lan?
Şöyle göstereyim. Bomba kulesi atıyor.
Evet arkadaşlar, devlet saldı. Bomba kulesini gördüğünüz gibi.
Seri seri atıyor.
O ne lan, otomatiğe bağladı.
Değil mi? Otomatik. Jet gibi.
Oo.
Baksana.
Gerçekten getirdikleri de iyi olmuş.
Ben de şuradan dalayım. Hadi domuz binicisini oradan salıyorum. Bakalım domuz binicisi ne yapacak?
Tam sağ sağ.
Hadi do bu domuz binicisine bak abi. Bomba kulesi ne yapıyor? Hiçbir şey yapamadı. Hiçbir şey yapamadı.
Canı ne kadar gitti, bir şey yapamamış. Güzel.
Ne koyayım?
Ne var ki, ejder daha koy.
Havaya hasar veremiyor değil mi? Aynen, havaya hasar veremiyor.
Veremiyor.
Havaya hasar veremiyor. Güzel ya, Allah. Benimkiler ölüyor lan. Böyle şifa atın.
Dondu bende ya.
Ya ne yaptınız la? Neyse. Bir daha deneyelim, şuradan vuruyor mu bomba kulesi? Yok, vurmuyor. Bomba kulesi vurmuyor hiç. Annem vurmuyor.
Abi yok böyle bir şey ya. Yusuf şuraya bir baksana.
Hı.
Okçu tek kendisi ateş ediyor. Nereye gitti lan o?
Öldü. Havan ateş etti kulesi.
Ha, doğru, havan şey olmuş orada.
Ben de öyle attım devleri. Başka bir şey kalmadı. Sadece bir barbar kralım var. Bakayım bomba kulesine atayım, ne yapacak lan? Nereye gidiyorsun? Aman aman. <laughs> Nereye gidiyor görüyor musun?
<laughs>
Şurada iskelet tuzağı.
Onunla hayvan gibi canı gidiyor ya.
He. Her şey aynı anda vuruyor ya. İki okçu kulesi, bir top, havan. Her şey aynı anda vurunca öyle gidiyor.
Evet.
Bir saldırı daha yapalım.
Tam saldırı daha yapayım. Anlatıyorum. Gerçekten güzel bir şey ya. Benim böyle çalışmam çok.
Beş seviye, beşinci seviye nasıl olur lan, böyle taramalı atıyor. X gibi.
<laughs> Sen de attım.
Saldır dedim.
Neyse dedim.
Bu sefer hepsini bombacı kulenin olduğu yerden göndereceğim.
Gönder.
Klan kalende bir şey yoktu değil mi?
Yok yok. Bakalım zaten ne olacak ki?
Lan yanlış yere gidiyor şuradaki büyücüler. Uf, ne yaptın da bomba kulesi? Devlerin.
Abi oraya gitti.
Aa, dev bomba da patladı. Abim, abim devlerim yaşıyor mu? Abi dev nabız atmıyor.
Oha, oradan nasıl kurtardın?
Nabız atmıyor, nabız atmıyor.
Oradan nasıl kurtardın?
Bir tane daha şifa bir sattım. Allah'ım ya.
İki tane mi attın?
Büyücü kalmadı büyücü. Ne oldu lan orada? Dev bombayı keşke oraya koymasaydık.
Yani oğlum kör düzenimi kimse alt edemez.
Muhammed alt eder ama.
Muhammed'e bir şey diyemem, ona laf yok.
Domuz binicisine bak, bir seviye hiçbir işe yaramıyor.
Ona lan kim atıyor öyle?
Neyi? Aha, ejderhanın canı gitmemiş en azından. Ejderhadan ümitliyim.
Ya ejderha bir seviye mi? Hiç işe yaramaz.
Biriktiriyorum zaten, yapacağım iki seviye. Az kaldı.
Evet. Ejderha gidiyor. Gitti ejderha, hayırlı oldu.
Ne kaldı başka hayatta? Bir barbar kral bir de okçu kaldı.
Dev vardı da öldü.
Aynen dev. Son hamleyi top yaptı.
Bir saldırı daha yapalım. Bir son olsun.
Tam son olsun. Atıyorum.
Evet. <clears throat> Abi şu boşluğa ne koydun?
O.
Hı.
Bence girme derim. İnanmazsa girme derim.
Tamam ben buldum.
Abi yok ya ha.
Buldum ben. De bombayı da boşuna patlattım. Güzel. Sevdim.
Şimdi oradan da nasıl? Yok havana var havana. Oraya inanmazsa ki. Başka top var. Var.
Ben gene aynı yerde denersem gene yaşamazlar ki bunlar. Çok iyi yere koymuşsun o bomba kulesini ya.
Değil mi?
Adamlar ilk önce bomba kulesini alayım diye şey der. Dev bomba devler.
Ben aslında düşünmedim ama rastgele koydum biliyor musun?
Bence orada dursun o. Yeri çok güzel koymuşsun onu.
Aynen.
Ne yapacağım? Süre bitiyor.
Aynı benim taktik. Ama ben de e, bir şifa iki öfke var. Sende iki şifa bir öfke.
Bunu ben ejderhada kullanıyorum. İki şifa bir öfkeyi. Ay bir şifa iki öfkeyi. Ben buradan saldıracağım yani. Orada yeniyorum beni.
Hadi hadi saldır.
Belki oraya giderler adamlar. Hadi. Ha gayret. Ben size güveniyorum. Lan oğlum ya, hava soğumasına erken bıraktım sanki biraz.
Şifayı açacağım oraya ben. Ejderha ölmesin diye. Heh, yaşadı ejderha, güzel. Güzel böyle zaman. Aha ortaya gidiyorlar. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Aşırı güzel hem de. Ortaya gidiyorlar. Öfke büyüsünü atacağım. Attım gitti.
Büyücü kuleleri ise var ya, devler öttürür lan burayı.
Aynen.
Aa, tamam koyu gitti.
Ben şifa büyüsünü attım. Devler şifa büyüsünün uzağına gitti. Mal mısınız ya? Neyse, barbar kral en azından yaşıyor.
Aa devler gidiyor.
Aynen. Şifa attım da ben orada bir yere. Nereye attım da bilmiyorum.
Ana gitmedi dev.
Yani devler gitmedi. Havan ateş etmese devlere, ha ateş etmiyor, güzel. Ha büyücü var orada bir tane diyecektim, öldü. Lan! Oğlum şuradaki büyücü o bir elle biraz savursun. Ben başka bir şey istemiyorum, yes. Lan!
Az bir şey kaldı.
Lan! Aa!
Gitti mi?
Gitti, aldım. Son anda aldım ama bak havan ateş etti.
Abi yok, şansa bak ya.
Ya bendeki şansla evet aldım. Neyse.
Güzel. Evet arkadaşlar. Böyle videoyu kapatmadan bir tane daha savaş yapalım. Bu arada o klandan niye ayrıldım? Ee, İyiler klanından. Yani şu klandan. Neredeydi o yer işaretleri? Klanlar. Yer işaretleri. Evet arkadaşlar. Bu klandan niye ayrıldınız diye sorarsanız, e, e, bu hesabıma bir kimse girmiş arkadaşlar. Ve beni bu klandan ayrıltıp e, başka bir kimseye liderliği vermiş. O yüzden öyle oldu. Vay be, aklıma bak. Evet, fazla uzatmadan <clears throat> bir tane daha savaş yapalım. Yok ya, sanma. Evet arkadaşlar, hem bu benim ganimet kasma yöntemimin şeyi, destesi,
Ordusu.
ordusu işte. Abi o iksir fazla ama altın yok ya, altın benim derdim. Okçu kulesi, okçu kulelerini basacağım. Yok ya, Allah aşkına düzgün bir tane yer çıkmaz mı ya?
Of, sıkıldım.
Ben de sıkıldım, iki saattir arıyorum.
Evet arkadaşlar, böyle uzun sürebiliyor. Köy çıkıyor, eyvallah. Ganimet yok ya. Aha. Uf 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 uf.
Oh.
Abi ben burada pallamasyon yapmaz mıyım şimdi?
Oha!
Şöyle dalalım. Şöyle dalalım, eyvah. Ganimet çıkmıyor diye Supercell bize hazine verdi ya. Süper ganimet. Şunu da alalım. Şöyle girelim. Uf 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 uf. Evet arkadaşlar, bu saatten sonra bana kupa kupa önemli değil. Kupa, kupayı o kadar da önemsemiyorum ben artık. Artık ganimetimi kupadan değil de şeyden alıyorum, böyle savaşlardan. Hiç önemi yok yani. Şurada kare iksir sondajı vardı. Onu da alalım. Biraz kare iksir almışık. Onu da al, çok güzel.
Abi benim yaptığım savaşı da izlesene biraz sonra paylaşırım.
Evet arkadaşlar, on beş bin kare iksir süper. dört yüz on beş kare iksir bıraktık. Gerçekten çok güzel bir saldırı stili. yüzde elli de aldık. Güzel. Şurada kare iksir sondajı mı? Bitmiş zaten ya. Barbar çağıralım da. Onu yapalım. Tamam arkadaşlar, güzel. üç yüz elli iki bin dokuz yüz kırk dokuz, üç yüz elli dokuz bin iki yüz on beş ve yedi yüz seksen yedi tane kare iksir aldık.
Abi benim yaptığım...
Güzel, güzel bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi Yusuf'un Yusuf bir tane saldırı yapmış, onu izleyeceğiz. Ben şöyle fazla bildiklerimi hemen şey yapayım.
Tamam şimdi paylaşıyorum, bitti savaş.
Böyle, dur. Eğit diyelim. Şu bir reddekileri şunları silelim. Tamam arkadaşlar. Baba kralımız uyumuyor.
Paylaştım.
Güzel. Şimdi biz de o tekrarımızı paylaşalım. Tekrarı paylaş. Ve Yusuf'un savaşını izleyelim. Yusuf savaşı nerede? Ha, tamam. Aa. O güzel.
Ben artık büyücü kullanmıyorum ya. Kullansam mı ki?
Bence, bence güzeller, çok güzeller.
Go- golemi açıp.
Baksana her yeri hemen alıyorlar fışık fışık diye. Ben çok seviyorum.
Ben sadece okçuyla barbar kullanıyorum ya. Ganimet kasma şey yöntemi.
Barbar Kralı içeri girdi. Çok güzel oldu bu. Ama sonradan dışarı gitti. Gördün mü Barbar Kralı? <laughs> Ben sevmedim diye içeri.
Abi zaten büyü, büyücü kulesi olmasa var ya köyde dev, devler e, devler o köye tın gelir değil mi?
Aynen.
Abi büyücü kulesi mahvediyor.
Şifa bile gerekmez.
Alan hasar veriyor ya. O çok kötü.
Aynen, çok hasar veriyor. Bomba kulesi de hasar veriyor ya.
Bomba çok hasar veriyor zaten.
Taramalı X'yi. Alan hasar veren X'yi.
<clears throat> Bu şey Doğu Klans'ın kara iksir mi atıyor ya?
Bilmiyorum ki, böyle şey ya galiba.
Siyah bir şey bak.
Zift de olabilir. Kara iksir atarak kara iksir kazanıyoruz.
Şuradan
Buradan sonra hızlandır.
öyle yap. Evet arkadaşlar, bir, bir, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. <clears throat> Takipte kalmayı unutmayın.